Gökyüzünün bestesine bakın be. Sen çok yaşa gökyüzü, sen çok yaşa Kaf Dağı. Manisa Ovası'na bakın. Manisa denizine dönüşmüş. Ve denizin üstünde Kaf Dağları oluşmuş. Bir menazır-ı umumiye ancak bu kadar sergileyebilir letaif-i umumiye. Wow, wow, wow. Manisa Spil Dağı'nın, yani Kaf Dağı'nın güzellikleri işte böyle sunulur, işte böyle serilir, işte böyle yaşanılır. Hoydun bro. Bakınız, Manisa Ovası'nın Manisa Denizi'ne benzediği yer. Dağlar denizin üzerinde. Dağlar bulutun üzerinde. Bulut güneşin üzerinde. Güneş bulutun ardında. Bulut umudun ardında. Wow! Kim ki ben insanım der, bu güzelliklere nail olur. Ben bu güzellikten gelen insan olmak isterim. Bekleyin, geliyorum.